Türk Hava Kurumu Üniversitesi uluslararası alanda da marka olma yolunda ilerliyor. Üniversitede kırk iki ülkeden iki yüze yakın öğrenci eğitim hayatına devam ediyor. Havacılık ve uzay bilimleri alanında eğitim alan misafir öğrenciler ülkeler arasında köprü kurulmasına katkı sağlıyor.
Türkiye, havacılık ve uzay bilimleri alanındaki tecrübesini dünya ile paylaşıyor. kırk iki ülkeden iki yüze yakın yabancı öğrenci Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde eğitim görüyor.
Havacılık alanında, uzay bilimleri alanında ihtiyaç duyulan nitelikli öğrenciyi en iyi şekilde yetiştirmenin gayreti içerisindeyiz. Başta e, Azerbaycan, Almanya, Ruanda, Fransa, Bulgaristan, Türkmenistan, Özbekistan gibi, Kırgızistan gibi ülkeleri e, geliyor. En çok öğrenci çektiğimiz ülkeler arasında bu ülkeler bulunuyor.
Uluslararası öğrenciler sayesinde ülkeler arasında köprü kuruluyor.
Türkiye'de eğitim gördüğüm için mutluyum. Ee, imkanlar bazından hocalarım hocalarım gerçekten çok yardımcı oluyor bana. Türkiye'deki havacılık, özellikle uçak mühendisliği benim görüşümce dünya lideri uçak bakımından.
Üniversitede yabancı uyruklu öğrencilere yüksek lisans ve doktora imkanı da tanınıyor.
Türk Hava Kurumu gerçekten çok iyi bir üniversite. Ee, çevre olarak da ya hazırlık okudum ben burada. O sırada da bir sürü arkadaş edindim. Özellikle e, havacılıkla ya da uzayla, uzay mühendisliğiyle ilgili okumak istiyorlarsa e, kesinlikle Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ni öneriyorum.
Öğrenciler aldıkları eğitimin ardından ülkelerine dönebiliyor ya da Türkiye'de akademik hayatına devam edebiliyor.
Ben çok memnunum şu an Türk Hava Kurumu'yla. Ee, öğretmenler çok yardımcı oluyorlar. Ee, bu yüzden çok mutluyum ben.